Direksiyon çeviriyorum ben.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
3 tekerli bisiklet kullanıyoruz.
Nazmiye teyzemizden ödünç aldık. Şimdi size 3 tekerli bisikletin
Ay, sürmesi kolay ama direksiyon normal bisiklet gibi değil. Normal bisiklette şu kadar oynatsan dönüyor. Bunda böyle çevirmen gerekiyor.
ama alışkın olanlar kolay sürüyorlar.
Alışkın olan çok rahat kullanıyor ve burada o kadar çok kullanan var ki.
Heh.
Merak ettik. Hadi deneyelim. Düz sıkıntı yok ama döneceğin zaman yok bak böyle zor çevirmen gerekiyor. Yani geniş açı çevirmen gerekiyor. Anneciğim iyi miyiz? Evet, her şey yolunda mı? Çok hafif döndür şey yapıyor, bayağı zorluyor. Ama alışınca güzel. Alalım mı üç tekerli bisiklet, ne dersin?
Römork daha kolay ama.
Tabii canım, o çok daha kolay.
Dön bakalım.
Baksana kamyon çeviriyor gibiyim. Tamam, markete gideceğiz. Markete gidelim mi?
Evet.
Hadi gidelim. Dikkat et. Acemi şoför.
Sonsuz merhaba de.
Merhaba.
Sonsuz nereye gidiyoruz? Ne alacağız?
Yumurta kafa.
Yumurta kafa. Hangisinden?
Yumurta kafa.
Ozmo yumurta kafa.
Bir bay bay yapın. Aşkım.
Tamamen alışma işi.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Bisan'ın kargo bisikletini tanıtacağız. Bazaar. 3 tekerlekli bisiklet. Üzerinde Shimano Nexus videsi mevcut. Sanırım 3 vites. Frenler ve fren. Arka frende yine telli bir fren. Genelde bu bölgede çok kullanılıyor. Özellikle markete gidip gelirken ya da plaja gidip gelirken insanların çok tercih ettiği bir bisiklet.
Bu koltuğa mı binersin ona mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.